Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini aktarmaya çalışalım. Devam edelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Kocaeli, Sakarya çevresinin gök gürültülü sağanak yağışlı, diğerlerimizin parçalı bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dört derece. Ege bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi altı derece. Akdeniz bölgemizde Kahramanmaraş ilimiz parçalı bulutludan ziyade gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. Diğer tüm illerimiz parçalı bulutlu olacak. Sadece Kahramanmaraş bu şekilde değil. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz beş derece. İç Anadolu bölgemizde e, baktığımızda Eskişehir, Ankara, Konya ve Karaman'ın parçalı bulutlu ve bir ilimizin daha diğerlerimizin gök gürültülü sağanak yağışı olduğunu görüntülüyoruz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz derece. Karadeniz bölgesinde Doğu Karadeniz'de sadece bir ilimiz parçalı bulutlu, diğer tüm illerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz derece. Doğu Anadolu bölgemizin büyük çoğunluğu gök gürültülü sağanak yağış etkisi olunacak. Yer yerde parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz üç derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde birkaç ilimizde gök gürültülü sağanak yağış ihtimali olabilir. Diğer illerimiz parçalı bulutlu olacak. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz altı derece. Yani ülke genelindeki tabloya baktığımızda gerçekten e, ekrandaki şekilde havanın e, güneşli den ziyade geçtiğimiz hafta güneşliydi, yağmurlu olduğunu, gök gürültülü sağanak yağışlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört Cuma günün güncel hava durumu bilgisine bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.